Televizyonu açıyorlar, müzik veriyorlar. Aşağıdan bağırıyoruz, bağırıyoruz, kimse var mı, kimse var mı? Ses vermiyorlar. Kimse içeride kalmışlar.
Tamam, tamam hocam. Aradılar mı biliyor musun? Belki bu çevreden görenler şey yaptıysa.
Atilla abi.
Tamam o zaman. Tamam. Tamam hadi. Tamam.
Kimin ismini istemiş?
Kızlar, isimlerinizi alabilir miyiz? Müdür istemiş de. Ben alayım.
Fazla çalıştınız herhalde.
Şey var. Kurslar demek ki ders bitmiş. Bunlar da en üst kata çıkmışlar, orada ders çalışıyor. 2 gün çalışıyor.
Efendim, Soğukkuyu Kavşağı
20 saat 2
16 Bursa Konya 231, 16 Bursa Konya 231. Evet efendim.
48-20 konuşuyor. Bu saat itibariyle bölgeden ayrılın. Bir ton otomobil 48 66 ile müdahale olun. 48.